Evet arkadaşlar, şu anda Recep Tayyip Erdoğan ve Donald Trump karşı karşıyalar. Biz de bu maçın hakemliğini yapıyoruz. Uf, Tayyip Erdoğan'dan ağır ağır darbeler gelmeye başladı. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Donald Trump'ın kafasına kafasına hızlı hızlı darbeler indirmeye başladı. Adamsınız başkanım, adamsınız başa be. Donald Trump yerde 1, 2, 3 ve kazanan Recep Tayyip Erdoğan. İnanamıyorum, bu kadar çabuk bittiğine inanamıyorum. Kesinlikle ve kesinlikle çok adil bir maç oldu arkadaşlar. Sayın Cumhurbaşkanımız maçı kazanmış bulunmakta şu anda. Evet, ikinci rounddayız şu anda arkadaşlar. Tekrardan Recep Tayyip Erdoğan ve Donald Trump karşı karşıya geldiler. Sayın Cumhurbaşkanımız yere yatırdı. Yere yatırdı. Pes edecek mi bakalım? Donald Trump pes edecek mi? Donald Trump yere atmayı başardı. Recep Tayyip Erdoğan'a darbeler indirmeye başladı Donald Trump. Başkanım çekilin. Başkanım, size de vuruyorum yanlışlıkla. Donald Trump yerlerde. Donald Trump'a 2 vs 1 yapıyoruz şu anda. Üstüne hoplay başkanım. Kaldırıyorum ben şerefsizi. Kalk lan. Kalk. Heh, şerefsizi kaldırdım. Atla üstüne başkanım. Adamsınız başkanım. Şurada bir şey varmış daha, biraz dinleniyorum arkadaşlar. Moladayım şu anda. Çok yorulduğum için mola yapıyorum şu an orada. Oğlum sen ne yaptın lan benim başkanıma? Ha? Ha? Dur. Bir dakika başkanım. Hareket çekecektim ama böyle hareket çekeyim öyle yapam. Bir dakika, yanlışlıkla size... Lan! Hayır! Hayır! Vallahi yanlışlıkla oldu. Vallahi yanlışlıkla oldu. Eyvah! Eyvah! Ulan yanlışlıkla Cumhurbaşkanı'na hareket çektim. Ulan sen kimin başkanını dövüyorsun ha? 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 Uf uf, bak nasıl da sırtımı aldım Trump'ı. Trump finisher yedi. Sayın Cumhurbaşkanım. Sayın Cumhurbaşkanım sayıyoruz. 1 2 2,5 2.95 2.96 2.96 dakika atladı Donald Trump. Uf dur ya, birazcık sırtım ağrımıştı arkadaşlar. Oturayım şöyle bir ya. Vallahi sırtım çok ağrıdı ya. Vallahi sırtım ağrıdı ya. Sırtım ağrıdı diyorum, adam gidiyor pinlemeye çalışıyor ya. Oğlum sen nasıl pinlemeye çalışırsın benim sırtım ağrırken ha? Ha? Oğlum. Oğlum sen nasıl pinlemeye çalışırsın lan? Bir. Başkanım birazcık kolum ağrımış, onun için hızlı sayamıyorum ya. Kusura bakmayın. Birazcık daha şu şerefsizi dövelim istiyorum da bak. Şu anda Donald Trump yerlerde. Sayın Cumhurbaşkanım azıcık kenara gelir misiniz? Bakın suratına indireceğim şerefsizin. Şerefsizin suratına çat. Osmanlı tokadını vurdum arkadaşlar bakın. Oğlum sen Vladimir Putin yürü git. Evet. Putin'i uçurduk arkadaşlar.
Neyse şöyle birazcık çok adil bir maç olduğu için arkadaşlar bu. Evet, Sayın Cumhurbaşkanımın ayağı kaydı. Sayın Cumhurbaşkanımızın ayağını nasıl kaydırırsın lan sen? Dur dur. Bir dakika başkanım, pardon. Bir dakika, vallahi çok pardon bak dur. Sen nasıl Cumhurbaşkanımın ayağını nasıl kaydırırsın ha? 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 Bak şimdi bak bak. 1, 2, 3. Arkadaşlar ya şurada bir şey olmuş da bir saniye bekler misiniz? Heh. Şimdi bir tamir edeyim ya. 1, 2, 3. Sayın Cumhurbaşkanımız maçı kazanmış bulunmakta şu anda.
Suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan.